CHP'nin bu başarısı, yani Türkiye genelinde birinci parti olması, İmamoğlu'nun işte 50 küsür oyla, Yavaş'ın 60 küsür oyla birinci çıkması bana kalırsa seçimlerde kalıcı ve aksiyoner bir tutumun göstergesi değil. Bunlar geçici ve emanet verilen oylar. Özellikle merkez sağ seçmenin iktidar tepkisiyle birleşerek ortaya koyduğu bir tablodan bahsediyoruz. Bu tablo şimdilik CHP'nin bünyesi altında duruyor. Çünkü üçüncü yolu dolduracak ciddi ve güçlü bir aktör, kurumsal bir liderlik ve parti yapısı göremiyoruz. Dolayısıyla CHP aslında bu oyları kalıcı bir başarının, büyük bir potansiyel ve alternatifin yüzü olarak okumaktan ziyade bence süreçteki üçüncü yol açığını geçici olarak değerlendirdiğinin, geçici olarak üçüncü yoldaki açığı bünyesine topladığının farkında olmalı. Yani bu farkındalık en azından onun da politikalarını, merkez sağa dönük politikalarını ciddi anlamda esnetmesine yardımcı olabilir. Aynı zamanda siyasete yeni girecek aktörler için üçüncü yoldaki o sağ muhalif parti, güçlü bir lider, güçlü bir kurumsallık, güçlü bir program ihtiyacının, güçlü bir kadro ihtiyacının da ne kadar büyük bir boşluğa tekabül ettiğini ve bu boşluğun yarattığı çaresizlik halinin işte kimini alternatif küçük muhalif partilere, kimini CHP'ye, kimini sandığa gitmemeye kadar götürebilecek sonuçları ortaya çıkardığını da görmemiz gerekir.